Birisi kalkıyor, bu kanun maddesinin içine laiklik ilave edilmezse her şeyi yakarız yıkarız diyor. Birisi çıkıyor bozarız, birisi çıkıyor şöyle olur. Korkunç oyunlarla yine karşı karşıyayız. Eğer bu hafta zannediyorum mecliste görüşülecek, terörle mücadele kanunu denen o maddeye laiklik kelimesi ilave edilir ve aynen öyle çıkarsa bizim daha kürsüye çıkma şansımız vallahi bitiyor. Buradan ineceğim, doğru karakola gideceğim. Niye söyledin? Niye ayet okudun? Biraz sesimi yükseltsem, cemaat şöyle yapın deyip sesimi biraz yükseltsem o kanun maddesinde şiddet kelimesi var. Şiddet gösterdin diyecek, savcı beni çağıracak. Şiddet diyor, tehdit diyor, korkutma diyor, sindirme diyor. Öyle madde koymuş ki hangi tarafa çekersen çek. Yani hiçbir vaiz arkadaş vallahi, hatta namaz hiçbir şey anlatmayalım da namazı anlatalım desek. Namaz, namazın farzı on ikidir, altı tanesi namazdan öncedir, altı tanesi namazın içindedir. Hani en basit bilgi diyelim. Namazdan evvel hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret. Bakın, setr avret ne demek? Erkeklerin diz kapağıyla göbek arasını örtmesi nedir? Farzdır. Kadınların da elleri ve yüzü müstesna tepeden tırnağa örtünmesi nedir? Bunu anlatırken dahi devletin, devlet kadınların tepeden tırnağa örtünmesini istiyor mu istemiyor mu? İstemiyor. Dinimiz istiyor. Dinin bu istediğini, Allah'ın bu emrini biraz şiddetli anlatsan dahi vallahi suç olacak, mahkemede soru kalacağız. Çünkü setr avreti anlatırken mecburen diyeceğim ben kadınların tepeden tırnağa örtünmesi setr avrettir, farzdır. Namazın içinde de, namazın dışında da. Bir Müslüman hanımefendi namaz kılarken de örtünecek, namaz kılmadığı zamanlarda da örtünecek. Yabancı erkeklere görünmeyecek dedim mi hapı yuttum. Oldum terörist. Dört tane menzil sofusu. Muhammed Reşat Sultan Hazretleri'nin rahmetullahi aleyhin dört tane müridi toplansa da la ilahe illallah, la, dört şöyle biraz yüksek sesle tesbih, tevhid, tehlil çekse, birisi de gitse burada yüksek sesle bir durum var, beş kişi toplanmış bir şeyler yapıyor. Vallahi beşi de tutuklanacak bu maddeye göre. Terörle mücadele. Aynen terör sayıyor. Günlerdir avukat arkadaşlarla görüşüyoruz. Hocam diyor vallahi felaket diyorlar. Memleket kan ağlıyor. E böyle olursa nasıl olacak peki, biz nasıl İslam'ı anlatacağız? Bir hoca efendi bir şeylerden korkar da cemaat-i müsliminden bazı şeyleri saklarsa siz ona hoca diyebilir misiniz? Mümkün değil. Yani yarın huzur ilahide hesap verecek hoca. Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men süile bi ilmihi, bir hoca, bir müftü, bir alim, yetkili bir din hocası, din alimi kendisinden bir şey sorulur da, bak süile, süile sual olunmak, istemek, sormak, sorulur da feketemehu, o alim, o hoca, o vaiz, o müftü de herhangi maksatla olursa olsun o sorulan şeyi, kendisinden sorulan meseleyi gizler de açıklamazsa, saklar, gizler, örter, açıklamazsa, saklar, gizler, örter, açıklamazsa, elcemehullahu yevmel kıyameti bilicamin min narin. O hocanın ağzına kıyamet günü ateşten bir gem vurulup cehenneme sürülecektir diyor. Hocanın hali bu. Hadi söyleme şimdi. Şu üç günlük dünya için ben niye böyle bir cehenneme dolayım derdin ne?
Elcemehullahu, Allah o hocanın ağzına gem vuracaktır. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde bilicamin, öyle bir gem ki minnarin, ne demek nar? Ateş, ateşten bir gem vurulacaktır diyor. Müftüsü de böyle, diyanet reisi de böyle, vaizi de böyle, imamı da böyle, müezzini de böyle veya şeyhi de böyle, biliyor da söylemiyorsa, çekiniyorsa, sakınıyorsa, korkuyorsa, saklıyorsa, gizleniyorsa, şu veya bu sebeple kaçıyorsa, kaçınıyorsa, söylemiyorsa, bu Resulullah'ın bu tehdidine muhatap olacaktır. E bu da az bir iş değil yani, böyle bir belaya, böyle bir cezaya uğramak kolay bir iş değildir. Aklı başında hoca bunu yapamaz. Ya çeker gider yahut da konuşur. Konuştuğu zaman devletin ateşinde yanacak, sustuğu zaman Allah'ın ateşinde yanacak. İki ateş arasında bizi bırakmak istiyorlar. Böyle devlet olmaz, böyle hükümet olmaz, böyle şey olmaz. Ya bırakın konuşsun millet. Niye konuşmaktan korkuyorsunuz? Niye insanların fikirlerini açıklamaktan korkuyorsunuz? Niye Allah'ın kelamını, kitabını açıklamaktan endişe ediyorsunuz? Niye insanların beynine, düşüncesine pranga vurmak istiyorsunuz? Niye insanların zihnini öldürmek istiyorsunuz? Alkolün önünü açmışlar. Ne kadar alkol içersen iç serbest. Ne kadar içki içersen serbest. Ne kadar günah işlersen Türkiye'de serbest mi değil mi? Bütün günahlar serbest. İstediğin kadar zina et, istediğin kadar içki iç, vallahi Türkiye'de serbest. Ama Allah'ın kitabını anlatmaya gelince serbest mi? Değil. İşte kanun çıkıyor. Günahlara sonuna kadar özgürlük tanımış bu devlet. İstediğin kızlarla düşer kalkarsın, istediğin umumhaneye girer çıkarsın, istediğin kadar kumar oynayabilirsin, istediğin kadar içki içebilirsin ama Kur'an'ı istediğin gibi açıklayabilirsin demiyor. Bak oraya bir sınır çekiyor. Ve bunun adını da terör koyuyor. Terör demek haksız yere insan öldürmek demektir. Haksız yere insan öldürmek İslam'da var mı? Mümkün mü efendi? Bir Müslüman terörist olabilir mi? Allah'ın kitabı burada. Aç, açıp ayet okuyalım. Terör demek haklı haksız aramadan insan öldürmek demektir. Terörün manası budur. Şiddet, dehşet, vahşet, katil, cinayet demektir terör. Yavruca bir kelime. Terör. Latince, İngilizce. Ama İslam buna müsaade etmiyor. Ne diyor? Bakın Kur'an'dan bir ayet okuyayım size terörle alakalı. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard. Kim haksız yere, sebepsiz, haksız, günahsız yere bir insanı öldürürse, katele ne demek katele? Öldürmek, katil buradan geliyor. Bakın katil, katele Arapça. Öldürürse Allah katında bu işlenen cinayetin değerlendirmesi nasıldır? Allah bunu nasıl değerlendiriyor? فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Sanki yeryüzündeki altı milyar insanı öldürmüş gibidir. Vallahi böyle ayet böyle söylüyor. Acaba okuyalım Kur'an'ı. Sen nasıl Müslümana terörist dersin ya? Sen nasıl Kur'an'ı anlatana terör muamelesi yaparsın? Sen nasıl dergahta tesbih çeken dervişi, dağlarda silah taşıyan P K K ile beraber mütalaa edersin? Gavur oğlu gavur. Nasıl kabul edersin sen bu adamları? Kimseyi öldürmemiş, elinde tesbih, la ilahe illallah diye gönlünden geldiği gibi Rabbisini zikreden dergahı, tarikat mensubunu sen nasıl terör sayarsın? Dinsiz oğlu dinsiz.
Hala bak ya. Az kalıyorum çıldırayım vallahi kaç gündür. Evde huzursuzum, sokakta huzursuzum. Müftülükte huzur, müftü efendi kan ağlıyor, arkadaşlar kan ağlıyor. Diyanet Teşkilatı inim inim inliyor şu anda. Muazzam huzursuzluk var. Hiç yoktan yok yere yani. Şu, şu zamanda milletin birleşmesi lazımken, milletin bütünleşmesi lazım gelirken iyice işi kötüye götürüyorlar. O gün bir gazetecinin yazdığı bir yazıyı getirdiler. İsmini buradan söylersem suç oluyormuş. Teşhir anlamına giriyormuş, söylemeyeyim. En çok satan gazetelerden birinin başyazarı. Aynen vallahi şöyle yazıyor. Keşke diyor Erzurum'da halk hani yürüyüş yaptı muazzam. Erzurum'da diyor ahali o ayağa kalktığı yürüyüş yaptığı zaman diyor keşke, bakın adamın düşüncesine bakın. Orada diyor iki yüz tane adam öleydi de laik devlet diyor Naim Hoca diye bir hocanın girip diyor koltuğuna girmeyeydi. O hocanın diyor yardımına müracaat etmeyeydi diyor. Laiklik elden gitti diyor. Keşke iki yüz kişi öleymiş de orada o hocanın dediği olmayaymış. Laikliğe aykırıymış. Aynen Erzurum'daki o hareketi de terörle eşit anlama kabul ediyorlar mı etmiyorlar mı? Aynen diyorlar, terördür diyorlar. E ne olacak peki kardeşim ya? Yani şu hocalar yetmiş yıldır zaten sesi soluğu çıkmıyor. Hocaların zaten devletten bir devlete yanaşmaları mümkün değil. Hocaların zaten devlete yön vermesi mümkün değil. Hocayı zaten kabul etmiyorsunuz. Ancak cenazeniz olduğu zaman getirip hocanın önüne pat diye koyuyorsunuz. Onun dışında zaten hocaların bir ehemmiyeti yok. Zaten sözü geçmiyor, nazı geçmiyor. Devlet planlama teşkilatında hocalara ne yapacağınızı zaten sormuyorsunuz. Zaten hocaların hiçbirisine bir şey danışılmıyor. Zaten hocaların devletin yapısında, çatısında bir santim etkileri yetkileri yok. Cenazeden cenazeye hoca ortaya çıkıyor. Uydum imama, Allah nerede uyuyor? Toprağa verirken. Yaşarken kimse uymuyor hocaya. Zaten hocanın bir haysiyeti, şahsiyeti kalmamış. Ve şimdi az çok üç beş kelime konuşuyoruz. Dinimizi anlatıyoruz. E, konuştuklarımızın, bu hocanın konuştukları Kur'an'da var mı, hadiste var mı diye gelen yazıda, benim dosyamda var, bu hocanın konuştuklarının hepsi Kur'an'da vardır diye yazı geldi. E daha niye benim gırtlağımı sıkıyorsun be adam? Kur'an'da olmayan şeyi söylüyorsak, as beni, ben de buna... E Kur'an'da olan bir şeyi söylüyorsak, niye beni savcının karşısına çıkartıyorsun? Niye anamı ağlatıyorsun? Niye çağımı çoluğumun boynunu büküyorsun? Bütün bunlar bir felaketten başka bir şey değil.